Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir sandık açılımı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. 3 tane efsane ligde saldırı yapacağız. Daha sonrasında sandıklarımızı açacağız. Yine bir cacık beklemiyorum açıkçası ama inşallah güzel bir şeyler çıkar diyorum. Akşam Fenerbahçe Galatasaray derbisi için de yorumlarınızı, skor tahminlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Buyurun videomuza geçelim. Şimdi şarjlarımızı yükseltmeye devam ediyoruz. İnşaatçı kulübeleri ve gizli Tesla'lara geçtim arkadaşlar. Cehennem Kaya Saçar ve X yayları tamamlanmış bulunmakta. Bundan sonrası artık ufak tefek şeyler kaldı diyebiliriz. Efsane Ligi'ndeki günlüğümüze bakalım. Bir tane %91 var. Diğerlerimiz 3 yıldız. Savunma anlamında da 99 ve 2 tane de 3 yıldız verdik. An itibariyle kupamız 5868. Çok da iç açıcı değiliz ama sezona daha var. Yani 8 gün 20 saat var. İnşallah 6000 üstünde kapatırız diye tahmin ediyorum bir aksilik çıkmazsa. Ama hani kupamız da düşük değil. Ortanın üzerinde bir kupamız var. İlerlememiz birazcık yavaş yavaş oluyor arkadaşlar. Şimdi Süper Cadı alev topu saldırısı gerçekleştireceğiz. Her şey hazır. Buyurun saldırımıza geçelim. Ya şu kraliyet şampiyonunda roket mızrağı maxlayıp bir an önce onu kullanmak istiyorum açıkçası. Orduda nasıl olacak onu görmek istiyorum ama maxlayamadık bir türlü. Şimdi bu köye saldırmıştım. Ya diğer hesaptan saldırdım ya da bu hesaptan 2-3 saldırı önce saldırmıştım. Ama kartal topuyla Barbar Kral'ın yeri farklıydı arkadaşlar. Şimdi buraya saldırı yaparsak şu 3 tane savunmayı görünmez yapamayacağız. Şu alttan gireceğim ya, bakalım neler olacak. Şuradan bir koruyucumuzu yürütelim. En azından şu okçu kulelerini alırsam yani arka tarafta görünmezlikleri değerlendirip şu merkez etaptan bir verim almak istiyorum. Ama başarılı olur muyuz olmaz mıyız? Orasını izleyip göreceğiz. X yayları karada, bu birazcık problem açıkçası. Bir tane okçu kulesini aldık. Şimdi şöyle arkadan druid bırakalım. Sol tarafı komple görünmezliği alabilir miyiz bilmiyorum ama şöyle bir deneme yapacağım ya. Çok da fazla yürütmek istemiyorum. Direkt kartal topunu hedef alır bir şekilde gönderdim. Şöyle depremleri vuruyorum. Arka tarafı alıyorum. X yaylarını indiremedim çünkü depremin menzili oraya kadar yetişmedi. Güzel bir temizlik oldu bizler için. Şöyle druidlerimizden gönderelim. Süper Cadı ve çırak müdür bıraktıktan sonra sol kısımdan uçan kışla şuraya bir bebek ejder. Güzel. Sağ taraftaki X yayının da az birazcık canı var. Şuradan bir süper duvar kırıcı daha atıyorum arkadaşlar. Buradaki duvarı açtık. Şimdi arka tarafa sıra geldi. Arka taraftan ilerlerken şuraya da iki balon atalım. Oradaki Tesla'yı da alalım. Alan temizliğini başarılı yaptık galiba. Evet, Barbar Kralı da gönderdim. Şu an için güzel gidiyoruz. Barbar Kral özelliğini merkezde kullanmak istiyorum. İnşallah o noktada kullanım sağlayabiliriz. Öfkemi henüz değerlendirmedim. Şöyle arkadan bir druid daha gönderelim. Kraliçemizle birlikte ilerleyişimizi sürdürürken şuraya bir zıplatma büyüsü atıp Barbar Kralı da iç kısıma sokuyoruz. Hemen şu etapta bir zehir büyüsü.
Arka taraftan bir druid daha gönderdim. Kraliyet şampiyonunu şuradan gönderiyorum. Merkez etapta şöyle bir dondurma kullanıyorum. Barbar Kral'ın özelliğini kullanacağım. Az buçuk daha bekliyorum abicim. Şöyle merkezde bir öfke dağıtıp Barbar Kral'ın özelliğini yapıştırdık mı merkez çok güzel açıldı. Belediye binasına Barbar Kral gidiyor. Yan taraftan bir kelle avcısı desteğinde bulunuyorum ve bu alanda hemen binici kuklasını devreye sokup kraliyet şampiyonu özelliğiyle ilerleyişimiz devam ediyor. Baktığınızda net bir şekilde 3 yıldız aldığımız bence apaçık ortada. Kafamız rahat. Bir tane kelle avcımız var. Bunu da aşağıdan temizlik askeri olarak değerlendirelim ve 3 yıldızımıza ulaşalım arkadaşlar. Kolay oldu ya. Gerçekten kolay oldu. Yani beklediğimden kolay oldu. Koruyucuyu çok fazla yürütmek istemedim. Hem süre problemi oluyor hem de bazen istediğimiz noktaya atamayabiliyoruz. İç kısma geldiğimizde Tesla'ların çıktığı yaşandı zamanında. O yüzden direkt kartal topunu hedef aldım ve iç kısımdan da güzel verim aldık bu arada. Yani sandıktan ne çıkacak tahmin edelim. Ya altın çıkacak ya iksir çıkacak, sıradan bir kutu çıkacak. Yani artık destansı falan beklemiyorum diyecektim ki abi şu Ender'de bir mor rengi çıkıyor ya, bir heyecanlandırıyor insanı ama yine şaşırtmadı. Allah bereket versin. Bu arada ışıltılı cevher kötü değil. Buna okeyim yani. Diğer savaşımıza geçelim. Evet, gelen düzenimiz bu şekilde arkadaşlar. Dış tarafta sandıklarımızı görüyoruz. Şimdi o kartal topu verimi bu arada güzelmiş. Bayağı güzelmiş. Üst taraftaki belediye binası noktası da güzel. Bunu da kabul etmek lazım. Şimdi arkadaşlar nasıl bir hamle yapsak? Alt taraftan kartal topunu almayı tercih edeceğim. Evet, böyle bir ilerleyişimiz olacak. Buradan bir Tesla falan çıkabilir. Çıkmadı. Okey. Buna da okey. Şimdi şuradan iki balon attım. Şuradan bir bebek ejder attım. Ve sağ solu temizledikten sonra koruyucumun yürüyüşü için de bir druid gönderdim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. Şurayı görünmez yapıyorum. Direkt merkeze alev topunu bırakıyorum. Alev topuyla birlikte şöyle hemen depremleri yapıştırdım. Kraliçemi gönderdim. Aslına bakarsanız cehennem kulelerini de almak istiyordum. Yani kartal topunu da şey yapacaktım aslında. Birazcık hata yapmış olabilirim. Hata demeyeyim de yani arka tarafı görünmez yaparsam bir tanesi inmeyecek diye düşündüm. O yüzden böyle attım. Şimdi sıkıntı yok. Şuradan bir yol kesme birazcık uğraştıracak. Barbar kralımız inşallah dışarı çıkmaz. Şuradan bir druid gönderelim. Abicim zıplatmayı ben şuradan atayım da ordu kayacak çünkü ordunun kaymasını istemiyorum. Şu merkezde hemen bir dondurma atalım zehir büyüsüyle birlikte. Barbar kralımızı iç kısma soktuk. Kraliyet şampiyonu için acele etmiyorum. Şöyle bir görünmezlik büyüsü atıyorum. Ve bu alanda Barbar kralın özelliğini basıp merkez etabı komple açmış bulunuyorum. Gayet güzel. Şu belediyenin orada bir öfke attım. Şimdi şurada bir dondurma attım. Kraliçenin özelliğini bastım. Rakip kraliçeyi almak istedim. Buradan maalesef başarılı çıkamadık bu arada. Ya kraliçenin görünmezliği olmayınca şifacı kuklası orduya çok güzel destek veriyordu arkadaşlar.
Şöyle bir sıkıntı çıkartıyor. Yani kraliçeyi erken kaybetmemize sebep oluyor. Şu an gidişat açısından nasıl gidiyoruz? Şöyle arkadan druid bırakırsam bir can basacaklar. Güzel olacak. Ordu duvara takılacak. Kraliyet şampiyonu çok önden ilerleyecek. Görsel bu şekilde. Şu arka binaları alalım ama baktığımızda da köyde bir şey kalmadı. İki tane de kelle avcımız var. Buradan biz rahatlıkla 3 yıldızı alırız. Süper cadılarda hayatta. Hani kraliyet önden gitmiş, arkadan gitmiş. Bize fark ettirecek bir konum değil arkadaşlar. Buradan kaçışı yok yani bu köyün. Net 3 gelecek. Şimdi temizlik askerlerimizi dış taraftan göndermeye devam ediyorum. Arka taraftaki çoklu cehennem kulesi ve rakip kraliçe var. Şuradan bir kelle avcısı atalım abi. Rakip kraliçeyi bir yesin. Gayet güzel attık. Baksana atma zamanlamamızın mükemmelliyetine bakın. Şimdi şuradan da bir kelle atalım. Barbar kralı kendimize çekelim. O sırada da biz köyü bitirelim. Evet, buradan da 3 yıldıza ulaştık. Bakalım sandığımızdan ne çıkacak arkadaşlar. Yani şu an sandık muhabbeti geldiğinden beri gerçekten bir tane bir kostüm gelmedi yani. O kadar hesapla oynuyorum. Evet, sıradan geliyor. İkinci saldırımızda da altın gelmiş. Buyurun altını alın. Bir şey derim yani sandık. Al sende kalsın, istemiyorum kardeşim. Teşekkür ederim. Bende bol bol var. Hesabım zaten full. Yani altınları da şu an şarjlara kullanıyorum. Teşekkür ederim. Devam edelim. Ana hesapta 3. ordunun çıkmasını beklemek yerine BG06'yı geçtim. Şimdi buradan canlı saldırı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi baktığımızda alev topu verimi hangi noktadan gelmeli? Yani güzel noktalar var. Şu kartal topu noktası falan filan güzel. Ama oralara ulaşabileceğiz mi? Soru bu. Şu alttan bir koruyucu yürüyüşüyle bir başlangıç yapalım abi. Koruyucu buradan birazcık savunma temizliğine ihtiyacımız var. Yalan değil. Buraları temizlersek şu tekli cehennem kulelerini görünmez yapıp merkez etaba doğru bir fireball atabiliriz. Ama bu noktada da önemli olan arkadaşlar nedir? Süre. Çok fazla koruyucu yürütürsek de bu sefer zamanın içinden çıkamayız. Yan taraftaki noktayı da temizlemek için yani balonlarımı ve bebek ejderimi harcadım. Evet, şu yan taraftaki Tesla inmedi bir tek. Onun dışında fena gitmiyoruz. O noktaya bir destek lazım. Güzel. Druid'in ayısı gitti. Şimdi o orayı indirdi. Yavaştan biz de o zaman alev topuna başlayalım. Abi koruyucu ölüyormuş. Hemen Druid desteğinde bulundum. Şöyle bir alev topu gönderirsek bence off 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 10 numara. Şu üstteki kaya saçarı indirdik. İnmedi mi diyecektim. Abi mükemmel verim almadık mı ya? <laughs> Şaka gibi. Delisin. Evet, şu an gayet güzel gidiyoruz ama süre birazcık beni korkutmuyor değil agalar. Şuradan orduyu iç kısma doğru bir sokalım. Bir tane daha süper duvar kırıcı atalım. Oradan iyice yolumuzu bulalım. Şimdi bu savaşta bizim kesinlikle kraliyet şampiyonunu en arkadan atmamız gerekiyor dostlar. Niye diye soracak olursanız aksi takdirde süreden patlarız.
Barbar Kralı da göndermedim. Onu da yan taraftan bırakıyorum. Böyle bir çılgınlık yaptım. Barbar Kralı çünkü iç kısma yönlendiremeyecektim. Her türlü dışarı kayacaktı. Ben de dedim ki böyle bir hamle yapayım. Şimdi alttan kraliyeti gönderiyorum. Barbar Kral'ın depremiyle birlikte muhtemelen monolit kısmını keseriz. Arkadan druidlerimizi göndermeye devam edelim. Tekli Cehennem Kulesi'ndeyiz. Kraliyet şampiyonu an itibariyle görünmez oldu. Arkadan iki tane kellemizi attık. Şu alanı dondurduk. Şöyle bir öfke attık. Barbar Kral'ın özelliği daha kullanılmadı. Tam şu noktada bir dondurma daha çatlattık. Of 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 diyorum. Yan taraftan bir büyücü. Kraliyet aşağıyı temizliyor. Minyonları aşağıya bıraktık. Belediye binası alındı. Şurada bir barbar kral basıldı. Çıtırından bir 3 yıldızı hanemize yazdık. Ama gerçekten çok güzel aldık be. Yani koruyucunun o alev topu verimi muhteşemdi. Şöyle kraliçenin şifacı kuklasını da çıkartayım dedim. Zaten genellikle kırmızı bombaya yakalanıyoruz. Bir de belediyenin orada bastım ya. Hep belediyenin orası tuzaklı oluyor abicim. Yani kraliçenin bazen ölümü orduyu sıkıntıya düşürüyor. Bu noktada da belki binici, yani binici diyorum ya, şifacı kuklasından vazgeçip bir sihirli ayna yapabilirim. Zaten druid 7 tane var. Yeterli oluyor ya. Ama bilmiyorum. Şimdi ana hesapta gelmedi. BG06'da güzel bir şey gelir mi abicim? Bıktım ya. Sıradan ender eğitim iksirini ne yapayım Allah aşkına ya. Of. Devam edelim hadi. Belediye binası merkezde 4. saldırımızdayız. Şimdi koruyucunun alev topuyla nereyi alalım? Güzel verimler var. Alt taraftan kartal topu hamlesi güzel olabilir. Yan taraftan X'yi kaya saçar. Şu nokta direkt temizlenerek başlanabilir. Ama kartal topundan çok fazla hasar almak benim genellikle canımı sıkan bir nokta. Şimdi yan tarafları görünmezlik yaptığımızda bizi uğraştıracak hava savunmaları var. Hiç o tarafla da uğraşmak istemedim açıkçası. Şuradan başlayacağım ya. Oradan bir druid attım. Şimdi görünmezlikleri bir alalım. Şurası, şurası. Tamam o kadar. <laughs> Başka da yok yani, direkt burası sonra. <laughs> Evet, buranın temizliğini sağlıyoruz arkadaşlar. Şuradan savaşı devam ettirip bir kartal topuna selamun aleyküm yapalım. Evet, süper cadılarımız, çırak müdürümüz gelsin. Süper duvar kırıcıyı alttan bıraktım. Şuraya bir kelle, bir iki de druid atalım abi. Alt taraftan bir uçan kışla, şuradan bir bebek ejder. Şöyle bir süper duvar kırıcı. Okeyiz, gayet kabulümdür. Güzel gidiyoruz. Şimdi yan taraftan bir duvar kırıcı atacağım ama şu topa doğru gitmeyecek. Orada savunma yok çünkü. Birazcık beklemedeyim bu doğrultuda. Şöyle attım, tamam. Şimdi sokmayı başardık. Burayı da açıyoruz. Şimdi barbar kralımızı gönderelim. Bir tane de druid gönderelim kendisine.
Barbar Kral'la birlikte orduyu içeri sokmak için şuradan bir zıplatma atıyorum. Ordu tamamen birleşecektir. Evet, tam şu noktada bir adet öfkemi kullanıyorum ve arkadan druid'imi gönderdikten sonra şu alanda hızlı bir şekilde deprem atıyorum merkezde. Bu alanda ordumu bir görünmez yapıyorum ve daha sonrasında Barbar Kral'ın özelliğini basıp hemen o alanı temizledikten sonra bir öfke büyüsü atıyorum. Evet, arka taraftaki monolit kısmına geldik. Druidlerimiz var. Şöyle iki tane druid bırakalım arkadaşlar. Monolitten güzel bir hasar yiyoruz. Bir tane de kelle avcısı atıp rakip kraliçeyi de mıhlayalım. Öfkeyle birlikte monoliti temizlememiz kolay oldu. Yan taraftan balonlarımızı atıyorum. Dış taraftan büyücü takviyesi verdim. Şu alanda bir kraliçe özelliğini basıp şifacı kuklasını çıkartacağım ki ağır savunmaların temizliği benim açımdan kolay olsun. Yan tarafa minyon gönderdim. Bir tane dondurma büyüm var. O dondurma büyüsünü de arka taraftaki çoklu cehennem noktasında kullanacağım. Evet, havanı da aldık. Arkayı yeti alıyor. Şuradaki büyü fabrikasına doğru bir büyücü bıraktım. Yani son dondurmayı kullanmasam da olur ama kullanalım ve kraliyet şampiyonu özelliğini basıp hızlıca fullleyelim. Arkadaşlar 4'te 4 attık ama yani 3 yıldız attıkça bize sandık gelmiyor. Yani 99'da mı bıraksam diye düşündüm ama tabii ki öyle bir şey yapmayacağım. Kupa kasıyoruz sonuçta, değil mi? Ödülümüzü alalım. Ne çıkacak bakalım? Altın mı, iksir mi, eğitim iksiri mi? Hangi kötü ödül gelecek? Biraz da totem yapalım değil mi? Ama totem motem fark etmiyor yine sıradan. Al işte kara iksir geldi. Şimdi şöyle alıp bam diye ekrana bir tane vuracağım ama neyse. Evet, şimdi 4 tane savaş oldu. Ana hesaba geçelim. Oradaki ordumuz çıkmıştır. Bir oradan bir buradan birer tane daha yapalım. Şimdi tekrardan ana hesaba gelmiş bulunmaktayız. Gelen düzen bu şekilde. Belediye binası dış noktada bir düzenle karşı karşıyayız. Arkadaşlar koruyucumuzu alıyoruz. Yani şu monolit kısmını aslında direkt atabiliriz. Bu noktadan bir Tesla çıkar mı? Onun bir kontrolünü yapıp üst tarafları görünmez yapıp direkt monoliti hedef alabiliriz diye düşündüm. Şöyle bir balon attık. Güzel. Orası boşmuş abicim. İşimize gelir. Şimdi şuraya bir balon atıyorum. Şuraya da bir bebek ejder atıyorum. Bu noktadan birini en azından alabilsek güzel olur diyecektim ama alamayınca şuraya büyücü atmak durumunda kaldım. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. Şu alanı görünmez yapıp daha sonrasında koruyucumu atıp direkt alev topunu patlattım. Merkez etabı şöyle depremledim. Hemen druidlerimi gönderdim. Buradan bir de hazır belediye binasını alıp geçelim istiyorum. Kraliçemi de gönderdim. Bu yüzden druidler koruyucu ile birlikte kraliçe belediye binasını almaya gayet yeterli olacaktır. Bu alandan alımı yaptık. Şimdi ordu birazcık buradan ilerlesin istiyorum. Yanına da süper cadılarımızı atalım. Yanına da çırak müdürümüzü atalım ve savaş başlasın. Arkadaşlar şu noktadan bir hemen uçan kışla gönderiminde bulunuyorum. Arka taraftan bir druid desteği ve süper duvar kırıcı hamlesi.
Gayet güzel gidiyoruz. Bir tane kelle avcısı bu noktada atabiliriz. Şuradan bir barbar kralla birlikte yol kesim işlemi yapalım. Hatta bir tane de süper duvar kırıcı atıp iç kısma doğru buradan yavaş yavaş ilerleyelim. Sol taraftaki Pekka'lara bir druid attım. Buradan barbar krala doğru ilerlemek istedim. Hemen bir zıplatma büyüsü atıyorum. Merkez etapta bir öfke büyüsü. Daha sonrasında bir zehir. Hemen arkadan druid desteği. Sol taraftan bir kelle avcısı. 10 numara gidiyoruz. Gerçekten 10 numara gidiyoruz. Alan temizliği falan filan muhteşem oldu. Merkez etaba doğru ilerlerken ordumuz arka tarafta şu şekilde bir dondurma atıyorum. Hemen bir öfke büyüsü yapıştırdım ve bu alandan duvarları açmak adına gördüğünüz gibi Barbar Kral'ın özelliğini yapıştırdım. Sol taraftan bir tane daha Druid atacaktım da neyse ordunun arkasından atayım. Fikir değiştirdim. Şu alanda bir kraliçe özelliği yapalım. Hızlıca köyü fulllemek için kraliyetimize bir görünmezlik. Bir tane dondurmamız var. Şu alanda bir dondurma atalım. Kraliyet şampiyonumuzun özelliğini basalım arkadaşlar. Hızlıca bir an önce fulllemek istiyorum çünkü. Yanımızda minyonlarımız var. Onları da şuradan destek olarak verelim. Tertemiz bir 3 yıldıza daha ulaştık. Ya artık gelsin değil mi? Bir tane sandıktan düzgün bir şey gelsin. Bu bizim 5. sandığımız olacak. Sonra da savaş yapmayacağım ya. Bu benim son sandığım abicim. 5 tane savaş bence bugün için yeterli. BG06'nın savaşını da ben sonra yaparım. Burada da bir savaşım kaldı da bunu da sonra yaparım. Çünkü dışarı çıkmam gerekiyor. Video da güzel bu arada, 17-18 dakika oldu. Geçenki uzun videodan sonra yorumları gördüm. Herkes demiş ki o sonunda uzun bir video falan filan. Evet açıyoruz. Abi sıradan. Yani sıradan oldukça inatlaşıp daha çok açmak istiyorum ama gelmiyor. Yani bu hesap kostüm dolu diye mi anlamadım. Altın bilet almadık diye mi? Çünkü geçen videoda da gördüm. Yorumlarda neler yazmışsınız ya. Bana şu kostüm çıktı, bana şu kostüm çıktı, bana çekiç çıktı, şu çıktı. Bana niye hiçbir şey çıkmıyor abi? Bir tane savaşımız var bu arada. Onu da işte dediğim gibi sonra yaparız. Oradan da bir 3 yıldız alırsak günü 309'la kapatacağız arkadaşlar. Güzel bir kupa olacak. Dün de 312 atmıştık. Dün de güzel bir gündü. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.